Ya kardeşim birisi krala çıplak diyecek diyecek. Kimse demedi. Ben dediysem hata mı ettim? Çıplaklar da çıplak dedim. Zulmetmeyeydiniz. Daha dikkatli olaydınız. Onlara selam vereni içeri niye aldınız? Anlamıyor muyuz? He? Biz dünkü çocuk muyuz? Anlamıyor muyuz? Siz İslami hareketi bitirmek istiyorsunuz. Siz bütün cemaatleri bitirmek istiyorsunuz. Siz insanları korkutmak istiyorsunuz. Herkesi bile bile hapse attınız. Onlarla en ufak bir diyaloğu olan, hatta bazen olmayan nice insanları hapse attınız. Böylece insanlar hiçbir cemaate gitmesin.